İmdat! Yardım edin!
Allah sizden razı olsun.
Kaymakam geliyor! Kaymakam geliyor!
Hadi hadi hadi. Siz de geçin, siz de geçin.
Hadi ulan hadi kalkın. Geç geç geç. Geç.
Kıyafeti güzel olanlar önden yapacak.
Kıyafeti düzgün olanlar öne geçsin. Gel şöyle gel. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Başlayın bakayım.
Şöyle.
Nerede? Bulamadın mı?
Gelmedi mi?
Sen getirmeyecek miydin?
Yürüyerek gelmek istedi. Aha işte kaymakam bey orada.
Hoş geldiniz kaymakam.
Yanlış anlamadan dolayı affedin.
Asıl özür dilemeniz gerekenler burada.
Hamallık sana göre iş değil Halil.
İş iştir.
Geceleri suyun öte yanına geçeceksin.
Kaçağa mı çıkacak?
Seninki de hayat mı bre?
Ne varmış ki hayatımda abla?
Dışarıdayken Eleni, içerideyken Gülsüm.
Fenam be abla. Dünyaya bir kere geldim, iki hayat yaşıyorum.
Osman Bey, sizi kendinize gelmeye davet ediyorum. Osmanlı'nın bir memurunun bu hale düşmesi...
Burada yapacak hiçbir iş yok kaymakam. İçmekten başka yapacak hiçbir iş yok.
Tanıdığım bir Türk kızına öyle benziyorsun ki.
Sen hiç Müslüman zengi gördün mü?
Feriştahı gelse kurtaramaz seni.
Kızı rahat bırakın.
Var git işine be.
Dikkat et!
Adını bağışlamayacak mısın Palikarımı?
Halil.
Kahraman Halil.
Halil. Sağ ol.
Zeliha'nın bir taliplisi var. Yakında sözünü kesiyoruz.
Ali, yoksa başlık peşinde misin?
Çok çok borçlandım o adama.
Kızını mı satıyorsun ha?
Olan olmuş baba. Gayrı bir çaresini düşünürüz. Bu parayı hak edinceye kadar yanındayım Ali Kaptan. Sonra sen yoluna, ben yoluma. O kaymakam Bitez'e baskın yapmayı akıl edemiyor mu?
Etmez olur mu? Ama o gitmeden haberi gidiyor.
Yaran nasıl?
İyileşti bile.
Sevindim.
Ben...
Ben gideyim. Namusuna sahip çıkmak ne zamandır saygısızlık oldu?
Seninle ne işim olabilir ki?
Ama ama bana...
Ne tür bir oyun peşindesin anlamadım. Ama bu kadarı kafi.
Abi parayı bulmuş.
Baskın yapacağız Ömer Çavuş.
Ben önden gidip zaptiyeye haber...
Birlikte gideceğiz Ömer Çavuş.
Halil! Halil!
Bas git kaptan. Yok buralarda kimse.
Aha.
Gözümüzü kırpmaya zaman bulamamışız.
Çok mal kaybettik, çok. Ali Kaptan'a ne diyeceğim ben şimdi? Ah! Bu kadar malın hesabını nasıl veririm ben?
Hadi bre, şimdi malın lafı olur mu?
Ah ulan, ah!
Ben Halil'e yanarım kale.
Beceriksizliğine doymasın.
O ne biçim laf?
Eh.
Olimpiya? Olimpiya? Nerede bu kız?
Ulan, ulan yoksa... Olimpiya!
Geri dön elle!
Delirmiş bu.
Geri dön Olimpiya! Olimpiya!
Ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Gidiyor kız.
Boylar zaptiye kaynıyor.
Koca deniz bu evlat.
Koca tekne, hemen yakalanırsın.
Bırak, bırak şunu.
Bırakmam kaptan.
E gidiyor kız. Olimpiya yakalanacaksın. Aman bre.
Civarda kimse yok kaymakam bey.
Ömer Çavuş.
Bir şey mi oldu kaymakam bey?
Yorulduk değil mi Ömer Çavuş?
Ne yorgunluğu efendim? Vazifemiz.
Yorulduk ama mükafatımız büyük oldu. Bu işi rahat rahat yapamayacaklarını anlamışlardır artık.
Anlamışlardır efendim.
Ömer Çavuş. Tütünlerin hepsi kaymakamlığa getirilsin.
Kaymakamlığa mı?
Kaymakamlığa.
Sakın kaçayım deme, kurşunu yersin.
Durun, ateş etmeyin.
Kadın bu. Durun, ateş etmeyin. Ne arıyorsun? Kimsin?
Adım Olimpiya. Balık tutmak da mı yasak kale?
Bu saatte balık mı tutulur be kadın?
Balık tutmanın saati olur mu?
Kimse var mı yanında?
Kimsecikler yok.
Buralardan git, tehlikeli olur bu saatte. Kaza kurşununa gidersin. Git başka yerde tut balığını.
Hadi iç şunu. Bir lokmacık yemedin. Ne varmış bu kadar somurtacak?
Düşmanıymışım gibi bakıyordu.
Hiç öyle şey olur mu yavrum?
Tek bir laf etmedi.
Şaşırmıştır, kırılmıştır sana.
Onu kıracak bir şey yapmadım ki.
Onun yerine koydun mu kendini?
Ne fark eder?
Terzi sanıyordu seni, sengi olduğunu bilmiyordu ki.
Sanki biz keyfimizden çengilik yapıyoruz.
Yalan söyledin ona. Mert sözcüktür Halil. Kırılmıştır. Adevre yüzün gülsün. Sıkma canını, bekle biraz. Zaman her şeyin ilacıdır. İyi olacak, iyi. Hadi hadi.
Halil? Halil! Ah Hristemu! Yaşıyor!
Hadi hadi hadi. İndirin balyaları, acele edin. Hadi çabuk sallamayın hadi hadi. Hadi acele edin. Hadi çabuk olun hadi. Hadi sallamayın, acele edin hadi. Çabuk, daha hızlı daha hızlı. Hadi. İndirin arabadan hadi. Acele edin.
Kurşunu çıkartmamız şart.
Yaşayacaksın.
Kimsin?
Benim kaptan Rıza.
Sabahı bekleyemedin mi?
Baskın yedik Ali Kaptan.
Ne?
Malları arabalardan indirirken.
Allah kahretsin.
Ne olduğunu anlayamadık. Canımızı zor kurtardık.
Mallar. Mallar nerede ha?
Ateş açtılar kaptan.
Her şeyi bırakıp kaçtınız mı? Kaçmadık de. Bırakmadık de. Gitti ha. Bunca mal. Bunca mal gitti ha. O yürekli geçinen Halil de tüydü demek ha.
Halil öldü kaptan.
Hı? Öldü mü?
Kendi hatası. Ona göre değildi. Söylemiştim.
Öldü ha.
Çok kan kaybetmiş kale.
Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası ona kalmıştır.
İyileşeceksin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kınacıların Hasan. Köylüm, gelsene, iki laf edelim.
Ben eğlenmeyeceğim.
Ateş istemeye mi geldin? Var mı köyden bir haber?
Ne haber olsun ki? Köylü ki ya. Ha, Hasan'ın kızı kocaya kaçtı.
Deme. Kaçtı dedin de bir kız vardı hani ortadan kaybolan.
Kim o?
Topal Emin'in kızı ya. Neydi adı?
Gülsüm'ü mü dersin?
Heh. Gülsüm tabii ya. Gülsüm. Bir Rum kızı var. Hık demiş burnundan düşmüş.
İnsan insana benzer derler.
İnsan insana benzer de bakışlar da mı benzer? Gözler de mi benzer?
Gülsüm kadar güzel değildir.
Yo, güzel, güzel. Melek gibi. Bir kanatları eksik.
Bir yorgunluk kahvesi içer misiniz kaymakamım?
Yorulacak ne yaptık ki Sıtkı?
Dünkü baskın ne oluyor?
Daha yeni başladık. Öyle değil mi çavuş?
Evet efendim, yeni başladık.
Osmanlı kanunu neyse harfiyen uygulanacak artık.
Bundan sonra böyle.
Kaçağa müsait koyları tespit edeceksin. Hepsinin başına zaptiye dikeceksin.
Fakat elimizdeki zaptiye sayısı...
Elimizdeki